Müslümanları abiler kardeşler. Ahir zaman Müslümanlarına işarettir. Ve hatta iman bakımından, güç bakımından sözümüz ona bizi bizi işaret etmişler. Ahir zaman Müslümanları. Neden? O kadar fitne zaman ki subhanallah. Yani ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Bu din garip başladı. Tekrar garip halini alacaktır. Ne mutlu gurabalara. Guraba gariplerin çoğuludur Arapçada. Ne mutlu onlara diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani öyle bir zaman gelecek ki dini tutsan ateş parçası elin yanacak. Dini bıraksan nasıl bırakacaksın? Dini bırakmış olacaksın. Bu zamanda öyle zamanlardan biridir. Hatta bu zaman ki insan Müslüman yatacak, kafir kalkacak, kafir yatacak, Müslüman kalkacak. Bu böyle. Keza biz bugünkü sohbetimizde İnşallah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, şimail yani görünüşü, görünüşünü anlatacağız inşallah. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından biraz konuşacağız. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kişiliği hakkında konuşacağız. Ondan sonra kısa bir fıkıh sohbetimiz var. Nafile namazlar ile ilgili. Allah, nafile ibadetleri ile ilgili Allah'ın izniyle. Ne diyor Allah subhanahu teala? Ve amenu billahi ve rasulihi. Allah ve Resul'e itaat edin. Sen dersin ki ben Allah Resulü'nü seviyorum. Ve ne dersin? İşte bak ben şu kadar sakalım var benim. Ben Allah Resulü'nü seviyorum. Eğer sakal ile bu iş bitseydi, eğer sakal ile bu iş bitseydi, bugün bütün dünya sakal, hepsi, herkes de sakal olacaktı. Sadece bu sakal ile bitseydi. Buradan ilk önce almamız gereken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıdır. Onun Müslümanlara olan şefkatidir. Onun Müslümanlara olan sevgisidir. Onun Müslümanlara olan bağıdır, bağlılığı, dostluğu. Örnek almamız gerekenler ilk başta bunlardır. Ama insanlar ne diyorlar? Ben Allah Resulü'nü seviyorum. Sen Allah Resulü'nü seviyorum dersen Allah Resulü'nün yolundan gitmelisin. Onun sünnetlerini ihya etmelisin. Onun hadislerini ezberlemelisin. Onun yolundan gitmelisin kısaca. Allah Resulü'nü sever, seviyorum derken Mevlüd-i Şerif, yani Allah Resulü'ne karşı bidatler işleyerek ona sevgini gösteremezsin. Allah Resulü'ne karşı gerçekten dürüst olmak istiyorsan onun yolundan gitmelisin. Eğer gerçekten Allah Resulü'nü seviyorsan ne yapman lazım? Sünnetlerini ihya etmen lazım. Sadece Facebook'ta hadis paylaşarak onu sevdiğini kanıtlayamazsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara karşı asla içinde kin barındırmazdı. İlk önce bu içindeki kini, nefreti söküp atmalısın.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimseye intikam içgüdüsüyle bakmadı Müslümanlara. Hiçbir zaman. İntikam Müslümanlara karşı o gözle bakmamalısın. Dur filan kardeş bana geçen hafta böyle hadis, hadsizlik yaptı. Dur şimdi gelecek hafta ben de ona böyle böyle yapayım. Yapma. Sen akrep değilsin, sen yılan değilsin. Yılanın işi sokmaktır. Bir yılan şeye girmiş, ateşin ortasına girmiş. Adamın biri de yılanı kurtarmak istiyor ateşten. Bir defa elini sokmuş ateşe, yılan ısırmış. İkinci defa sokmuş, yılan yine elini ısırmış adamın. Üçüncü defa yine sokmuş elini ateşe, yine yılan ısırmış. Oradan geçen bir adam da görüyor olayı, demiş ki ya arkadaş kayıtsız kalamadım. Elini kaç defa soktu bu yılan. Niye ısrar ediyorsun kurtarmakta? Ya diyor benim fıtratımda, ben Muhammed'in ümmetiyim. Benim fıtratımda insanlara hayır yapmak vardır. Ben peygamberimden ve amenu billahi ve resulü. Ben peygamberimden böyle bir emir aldım, böyle bir emir aldım. Kur'an'a ve sünnete itaat edeceğim. İyilik yapmak benim doğamda, fıtratımda var. Yılanın fıtratında ise sokmak var. Şeytanın olduğu gibi. Şeytan ne dedi? Rabbim dedi senin yolundan gelen herkesi saptıracağım. Ümmesinden kim varsa hepsini. Yalnız muttaki ve muhlisler dedi. Hariç onlara bir şey yapamam dedi. Çünkü onların hayatı, demin bahsettik Arnavutça zaten. Adonis kardeşe de.
Şey yolunda.
Ne dedik? Allah ile yaşadı. Sonunda Allah için öldü ve ahirette Allah ile beraber oldu. Ama senin hayatında Allah yok. Senin hayatında Kur'an yok. Senin hayatında sünnet yok. Hiçbir şey yok hayatında. Ne bekliyorsun? Öldüğüm zaman ben cenneti alacağım. Neden? Benim kalbim temiz. Yo Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anh ile Ebu Bekir mescide giriyorlar. Görüyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerde namaz kılıyor. Gidiyorlar ya Resulullah ne yapıyorsun? Niye yerde namaz kılıyorsun? Ayakları şişen, şişmiş namaz kılmaktan. Ayakları şişmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Düşün yani. Subhanallah. Bir de cenneti kesin alacak. Korkma diyor ya Muhammed.
Garanti. Garanti.
Biz de derler bize ne bilirsin. Korkma, yürü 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 korkma, devam et, arkandayım. Bak korkmadan yürürsün değil mi? Hata yapacağını bilsen bile yürürsün. Neden? Çünkü dersin ki benim kefilim Allah'tır. Zaten peygamberin ismet sıfatı vardı. Yani masumiyet sıfatı. Ve ne yaptı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Onu bile bile namaz kıldı, ayakları şişene kadar aç kaldı. Ümmet midesine bir taş bağlarken o iki tane taş bağlamıştı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. E şimdi fakir peygamberin hayatını anlatarak biz o hayatı yaşamayarak, insanlara iyiliği emretmeyerek, insanlara mallarımızdan vermeyerek ne bekleyeceğiz? İnsanların arkamızdan gelmesini mi bekleyeceğiz? Son model e, <laughs> araba subhanallah sürerek, en güzel ayakkabıları giyerek, en güzel eşyaları giyerek Rolex yüz yirmi bin euroluk saatler atarak biz ne kadar desek ben Allah Resulü'nün yolundayım, bu yalandır.
Rolex.
İyi güzel giyinmemiz lazım. Allah subhanahu teala hoşuna gider. Temiz giyinmek, güzel giyinmek, iyi de giyinmek. Ama ne diyor Allah subhanahu teala? Saçıp savuranlar şeytanın dostlarıdırlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cömertti. Cömertti ama aşırıya gitmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşırıya gitmedi.